Bugün rotamızı Bayburt Merkez Bölgesi'ne çevirdik. Yanımızda firma sahibimiz Durucan Bey var. Aşkın Aslı dondurma firmasının konuğuyuz. Çok uzun zamandan beri devam eden çok köklü bir firmadayız aslında. Şimdi hem Durucan Bey'i tanıyacağız, aynı zamanda da ürünlerden, doğal ürünlerin lezzetini bizzat sizlere aktarmış olacağız.
Ben Durucan Çakmak, yirmi beş yaşındayım. Ee, Bayburtluyum. Bayburt'ta doğdum büyüdüm. Ee, elli yıllık bir firmanın dededen toruna gelen bir firmayı e, devam ettirmeye çalışıyoruz. Lezzetimizi düzenli olarak.
Şimdi biraz firmanızdan bahsedelim. Çünkü çok köklü bir geçmişi var aslında dedenizden, babanızdan son olarak en son bayrağı siz devralıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu hikaye tam olarak nasıl başlıyor? Nasıl bu kadar düzeni hiç bozmadan ilerleyebiliyor?
Dedem bir daha önceden Trabzon'da kurulduktan sonra Trabzon bayağı sıcak olduğu için buraya geliyorlar.
Hı hı. Evet.
Burada işte bu köprünün başında bir kulübe kuruyorlar orada. Orada ortağı var Abdullah amca diye.
Hı hı.
Onunla beraber dondurma yapmaya başlıyorlar. Ondan sonra dedem bayağı yaşlandıktan sonra böyle bir iki binli yıllarda babam bayrağı devralıyor.
Evet.
Tabii dedemgilin zamanında sadece kakao beyaz bir de erikli dondurma vardı.
Erikli dondurma.
Evet, sadece Bayburt eriği.
O da her yerde yok çünkü, evet.
Tabii tabii, sadece bizim kendi Bayburt eriğinden yapmam. Babam bu işi dedemden sonra daha farklı geliştirmeye başladı. Yani şu an kendi, kendi yöresel ürün mesela tarhunlu dondurma yaptık.
Ne gibi yenilikler kattı mesela?
Mesela bunu dünyada sadece biz yapıyoruz. Ondan sonra kuşburnu yaptık. Biz kendi köyümüzde kuşburnuları topluyoruz.
Çok çeşitli ürünlerimiz var.
Yani tabii
Şimdi doğal ürünleri kullanıyoruz. Bu tabii ki de bizi diğer firmalardan ayıran özelliklerden bir tanesi.
tabii tabii.
Şimdi çok uzun zamandan beri sektörün içindesiniz, işin mutfağında pişmişsiniz aileden kaynaklı. Sormak istediğim şey şu, iyi bir dondurma nasıl yapılır? Bize bunu anlatır mısınız?
Ya biz şu an bu işi mesela yetmiş ikide herkes bizim yaptığımız sistemde yapıyordu. Yani mesela bakır kazanda kaynatıyordular. Yani şimdi iş geliştikçe yani makineler çıktı, buharlı kazanlar çıktı. Biz bu işi hiç bozmadan yetmiş ikide nasıl yapılıyorsa şu an aynı o düzende devam ediyoruz.
Hı hı.
Lezzetimizin bozulmaması sebebi odur. Yani bu endüstriyel makinelere girmedik. Yine eski düzende devam ediyoruz. Bu biz sütü e, her sabah süt, sütümüzü sağılır, e, gelir. Sütümüz her sabah sağıldık geldikten sonra kaynatırız üç saat.
Hı hı.
Sütü üç saat kaynattıktan sonra Bayburt'ta Gümüşhane'nin dağlarının, Türkiye'nin en kaliteli salebi Bayburt'ta Gümüşhane'nin dağlarında yetişir. Biz orijinal salebimizi süt kaynadıktan sonra süt, e, dondurmaya katıyoruz, süte katıyoruz, karıştırıyoruz. Ondan sonra soğuma süreci var. Yine soğuduktan sonra dondurma yapmaya başlıyoruz. Bütün çeşitleri zaten sade dondurmadan yapıyoruz. Yani bütün kakaosudur, çileğidir, keçi boynuzudur, vişnesidir. Bunların hepsi sade dondurmadan oluyor. Biz hepsini sade dondurmadan yapıyoruz. Organik bir şekilde, doğal da değil, organik bir şekilde.
Yapmaya devam ediyoruz yani. İşimizi, düzenimizi bozmadan prensipli bir şekilde babamgilden, dedemgilden ne gördüyse ben onu devam etmeye çalışıyorum.
Dondurma çeşitlerimizi sayalım bir de.
Şu an kakao beyaz, vişne, limon, keçi boynuzu var, Türk kahvesi var, e, tahin var, bir de Bayburt'umuzun eriği var, erik var, böğürtlen var. Bir de lotus dediğimiz lotuslu bisküvi var. Onu da yeni yaptık. Bir de bal badem var yani. Şu an totalde on iki on üç. Bir de mevsim meyvelerine göre değişiyor. Yani çileğimiz vardı şu an.
Tabii.
Vişne çıktığı gibi çilek bitti. Şu an vişneye devam ediyoruz. Yani. Mevsim meyvelerinden yaptık şu an dondurma.
Lezzetin de doğal olmasından ve eski yapım aşamasının hala devam etmesinden.
Evet, evet. Tabii hiç, yani en zor şekilde yapıyoruz yani. Şu an öyle makineler var ki yani. Yani tozu da var ama biz hiçbir şekilde tozunu veya şeyini, e, tozunu veya başka bir maddesini kullanmadan bunu yapıyoruz yani. Meyveyi meyveden, çileği çilekten. Mesela biz vişneyi alırız. Benim annem iki saat vişneyle uğraşır yani. Çiğitlerini ayırır.
Hı hı.
Biz onu rendeye vururuz. Ondan sonra böğürtleni gider, dün gitti köyden topladılar. Böğürtleni gider toplarlar bir daha tabii böğürtleni bir daha toplarlar, rendeye vururlar.
Lezzet oradan geliyor biraz.
Ondan sonra çileği yine aynı şekilde, kavunu yine aynı şekilde. Yani bir ekip olarak çalışıyoruz yani. Annem biraz yaşlandı, şu an eşim işi devraldı da. Ya tabii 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 tabii.
Siz de hep böyle bayrak devrala devrala ilerlemek.
Şu an hep beraber e, ekipçe çalışıyoruz yani. Tamamen organik bir şekilde. Hiç, hiçbir şekilde yani katkı maddesi hiçbir şey kullanmadan devam ediyoruz.
Bayrağı e, devraldınız zaten.
Evet.
Çok da başarılı bir şekilde ilerliyorsunuz.
Çok teşekkür
Biraz bu işleyişten bahsedelim. Yani bu başarınızın kaynağı size göre ne? Bu kadar yıllardan beri süre gelmesinin sebebi?
ederim. Ya ben daha doğrusu e, bilek güreşi milli takımdaydım. Ben bilek güreşi yapıyordum buradan beş altı şey yedi sekiz sene önceye kadar. Abim yapıyordu bu işi. Abim de bir trafik kazasında vefat ettiği gibi iş, teşekkür ederim, İş bana de, bana kaldı. Ben de işte bilek güreşine ara vererek e, dondurma işine başladım. Babam ben namaz kılmıyordum diye bana dondurmayı öğretmedi. Yani ben namaz kılmıyordum diye bana dondurmayı öğretmedi. Yani bu işe manevi şekilde benim babam acayip şekilde bağlıydı. Her gittiğimizde yani işe sütü dökerken okudu, dualar olsun, yani maneviyat olsun. Yani biz de buna pek inanmazdık ama bunun gerçek olduğunu biz gördük yani. O yüzden biz de kendimize çeki düzen verdik. İşe sarıldık. İşi bana öğretmeye başladı. Babam da şu an zaten yaşlı, yetmiş beş yaşında, yetmiş yaşında. Yine geliyor dükkana da. Yani işi bana devrettikten sonra biz de başka alternatifimiz olmadığını anladık yani. Yani bilek güreşinden devam etseydim belki daha farklı şeyler yapabilirdim ama iş işimiz oldu. Yani işe daha önce sarılmamıştım ama iş başa düştükten sonra işe sarılmaya başladım.
Yani hiç babam bana bu işin hiçbir şekilde hilesini hurdasını öğretmedi. Yani dedi ki oğlum bu ha süte mesela suda katabilirsin. Mesela meyveli dondurmayı süt, e, suda katabilirsin ama onların hiçbirini bana öğretmedi. İşin doğrusunu bunu böyle yapacağım, bunu böyle yapacağım. Hiç demedi ki bak bunu yapsam böyle fazla olur. Yani işin hiçbir şekilde yanlışını şeyini bana öğretmedi. Ben de dürüst bir şekilde bu işi yapmaya çalışıyorum.
Malzemeden de kaçmadığınız için aslında.
Hiçbir şey, hiçbir şekilde. Yani onları bana öğretmedi. Ben de görmediğim gibi ben de yapmadım. Dedem de babam öğretmemiş yani. Yani malzemeden çıkan, sütünü az koysan, şekerini az koysan. Şimdi daha lezzetli, şey, daha fazla üretebilirsin ama lezzet olmaz yani. Bizim müşterilerimiz bugün mesela şeker alıyoruz. Bazı şekerler tatlı oluyor, bazısı e, tadı az oluyor. Mesela hemen yediği zaman anlıyor. İşte mesela bugün dondurmanın tadı mesela az olmuş. Mesela vişneyi yapıyoruz. İşte vişnenin tadı kötü. Yani tazesi var, kötüsü var. Yani müşterilerimiz her şeye yani aktif, her şeyi yani böyle tabi anlıyorlar.
Direkt anlıyorlar. Çünkü daimi müşterileriniz sizin aynı şekilde.
Tabi tabi daimi küçük. Günlük şu an biz iki yüz kilo civarı dondurma üretiyoruz. Üretim kapasitemiz. Dükkanımız yirmi dört saat açık. Biz şu an yirmi saat dükkanda dondurma yapıyoruz. Yani bir tane makinemiz olduğu için, yani doğal bir şekilde yapılmayan bir şekilde yapıldığımız için bedenen yirmi saat çalışıyoruz. Ben saat on ikiden yani sabah saat beşe kadar yapıyorum. Ondan sonra da başka arkadaş gelip işi devralıyor.
Şimdi biraz da ekip arkadaşlarımızdan bahsedelim. Çünkü tabii biz sizleri tanıyoruz ama başarı her zaman bir ekip işi.
Tabii.
Kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz, onların görev dağılımı nasıl, onları seçerken nelere özen gösterdiniz, dinleyelim.
Yani şu an yani şu an on kişilik bir ekibimiz var.
Hı hı.
Çalışma arkadaşlarım çoğu benim samimi arkadaşım. Arkadaşlarımla beraber tabii tabii.
Aile ortamı var orada diyelim.
Yani biz Bayburt küçük bir memleket olduğu için herkes birbirini tanıyor, herkes birbiriyle samimi. Yani herkes birbirine muhtaç diyebilirim yani. O yüzden bir yer var, herkes ondan yararlanıyor. Yani hepimiz hep beraber çalışıyoruz. Ekip arkadaşlarım yani benim samimi arkadaşlarım. Çoğu zaten benim yanıma gelip gidiyordular. Yani böyle küçük yaşlarında. Şimdi de hep beraber işe başladık, çalışıyoruz. İşi öğretenler var. Kimi dondurmayı çıkartabiliyor makineden.
Hı hı.
İşte e, çeşit çeşit hepsinin farklı işleri var ama genelde sütü piş-, pişirme yani ana şeyi ben de yani. Hiçbirine babam bana öğretti ama kimse öğretmedi.
<laughs> O bizim aile sırrımız olarak kaldı diyorsunuz.
Aynen, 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 aynen. Dedim.
Şimdi biraz da hijyen koşullarından bahsedelim. Çünkü gıda sektörünün olmazsa olmazı.
Evet. Yani bizim tarımın, Tarım Bakanlığımız tarım müdürlüğümüz her sene işte yapıyor. Daha burada iki antrenör var. Yani hijyen konusunda dikkat etmezsek olmaz yani. Bu işin olmazsa olmazı hijyen. Yani eldivenden çalışıyoruz bir kere.
Hı.
Yani çalıştığımız yeri dezenfekte yine ediyoruz. Pandemiden sonra yine ediyoruz. Yani pandemi geçti.
Daha çok arttı çünkü.
Tabii dediğiniz gibi.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için, keyifli sohbetiniz için.